Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda böyle bir kumaş çantasını boyuyoruz. Aynı böyle şekile getiriyoruz. Tabii ki siz istiyorsanız herhangi bir rengi kullanabilirsiniz. Biz böyle yaptık. Hadi videomuza bakın. Bunun için ilk önce tabii ki bir kumaş çantası gerekiyor. Bir karton parçası, kumaşa uygun boyalar. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz tabii ki siz. Ve yapıştırıcı gerekiyor. Yani burada mor rengi var ama siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz yapıştırıcının arkadaşlar. Bunun önemi yok. İlk önce gazeteleri koyuyorum masanın üzerine ve kartonu çantanın içine koyuyorum. Ve yapıştırıcılarımı böyle düz bir şekilde yapıştırıyorum çantanın üzerine. Ve bunu ara bırakıp aynı böyle sıra sıra yapıyorum şimdi. Çantanın sonuna kadar. Evet, bunu yaptıktan sonra diğer yerlerini de kapatıyorum. Buraları beyaz kalması gerekiyor. Yani biz beyaz bıraktık sapını. Onun için bunları da kapatıyorum. Ve bunu yaptıktan sonra boyamızı alıp boyamaya başlıyoruz. Bizim boyamız böyle bir sprey ve bunu çantanın üzerine sıkıyoruz. Aynen böyle. Tabii ki boya ilk defada sıktığımızda iyi olmadığı için iki üç kere üstünden geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun kurumasını bekliyoruz. Ama burasını şimdi yavaşça kaldırıp bakıyoruz. Harika arkadaşlar. Evet. Ama yine yapıştırıp kurumasını bekliyorum.
Boyamız kurumuş. Şimdi çıkarıyorum. Ve aynı bu şekilde geldi arkadaşlar. Ve şimdi bu kalem ile bazı yerlerine noktalar yapıyorum. Biraz daha boyuyorum. Bu kalem ışıltılı. Yaptığım yerlerde ışıltılı olacak arkadaşlar. Tabi bundan sonra kurumasını bekliyorum. Bunlara böyle yapıyorum. Birkaç yerlerine. Ortasına yaptım. Şimdi kenarlarına yapıyorum. Ama siz tabi istediğiniz şekli yapabilirsiniz. İstediğiniz deseni. Tabi üstüne bir şeyler de yazabilirsiniz. Harika. Evet. O sıktığımız boya iki saat kuruması lazım arkadaşlar. Bu boyadığımız boyada altı saat beklememiz gerekiyor kuruması için. Ve ondan sonra çantamızı mikrodalga fırında veya fırında ısıtıyoruz arkadaşlar. Evet, bunu beğendiniz mi? Yorum bırakın. Daha fazla video görmek istiyorsanız buna da yorum bırakın. Ve abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.